Gel M dört var la burada.
Adam bu.
I got supplies.
Neredesin? M iki ile M dördü çekeyim, hadi gidelim.
Ben de şöyle bir M yedi bulsaydım var ya, üf, çok iyi olurdu ya.
Şey mi?
I need a stock.
Bir numarayla iki numara iyi oynuyorsunuz mu lan?
Değil mi?
İyi oynuyorsunuz mu? Ya T M Rush oynuyorsunuz.
Hadi bakalım.
Rush mı yapıyorsunuz? Hı hı. Adamsın sen.
O zaman hadi hep beraber gidelim Kronos'a doğru. Basalım sağa sola amına. Bir araba bulalım. Benim karıya diyorum ki amına koyayım gel ben de raşa, raşa çıkak diyorum. Mustafa.
Ee,
Tamam tamam aşkım diyor. Amına koyayım arabaya bir biniyor zırt düşüyor amına
kız ne yapsın oğlum?
koyayım. <laughs> Oynamayı seviyorum ya.
Yok yok var. Var bende.
Ayın yirmi dördünde Ankara'dayım, haberin olsun.
Tamam silik.
otuzuna kadar kalacağım.
Tamam. <laughs> Bilmiyorum abi.
M yedi mi ya? Ya da A K. Hah. Benim karı geldi amına koyayım.
Aha.
Benim benim karı bana istek atmış amına koyayım.
Ne demiş? Kahpe ömür demiş. Şurada M yedi var.
Watch out!
Ha buldum. Oyuna gelecek de. İzliyordur şu an muhtemelen. Bakayım. Yo.
Sana kızdı oğlum benden oynuyorsun diye.
Yok lan. Biraz önce dedim ya, dedim ben Mustafa dedim oyuna gireceğim. Tamam aşkım dedi, sen gir ben gelirim. Bak ben ne dedim sana izleyenler de. <laughs> Lan oğlum tamam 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 tamam. Tamam. Ya şerefsiz misin oğlum ya?
Ba ba.
I got supplies.
Oğlum ben hiç scope bulamadım ha.
Ben de iki x'ine oynuyorum.
Ses de yok lan, bu millet nereye indi amına koyayım?
Ne bileyim.
Oğlum daha shift'i açamadık, bot bile <laughs> vuramadık ya.
Ne?
Gelsin oğlum, sen nereye gidiyorsun ya? Aa burada leş sandığı buldum. Oo. Kanka burada birilerini öldürmüşler ha.
Bot oyunu mudur nedir anlamadım.
Önümde ses var Mustafa.
Duydum geliyorum.
Marked a location.
Şu tra travesti senin önünde herhalde.
Oldu herhalde.
Adam var la burada. Hı. Önümde biri var da.
Ya da adam kaldırmaya gidiyorum.
Nerede oğlum bunlar amına koyayım ya?
Help! Watch out!
Ananı sikeyim, birini baydım Mustafa. Birini baydım. Bana oynuyor. Arkadaşım tutuyor oğlum ya.
Tamam.
Gel gel bana gel gel. Oğlum adam burada lan, burada lan.
Watch out!
Mustafa baygın var lan yanımda, adam burada.
Watch out!
Ömür T cehennemin dibindesin la kardeş.
Adam arkadaşını tutuyor amına koyayım ya. Oğlum.
Biliyorum da sen ta nereye inmişsin oğlum? Ben Kronos'un içine indim la.
La ben de oradaydım, sisi alınca yukarı adam arkasını tutuyor siste, taşta. Aa bak sağında sağında.
Göremiyorum, sis var şu an bende orada.
İkisi de orada amına koyayım.
Şu önümde mi diyorsun?
He oğlum he he.
Yavşak beni var şu an.
Help!
Kalk kalk ben kaldırdım az önce. Eyvah. Bizim adamlar kayanın arkasında kayanın.
Watch out!
Abi kaçtı baygın.
Watch out! Watch out!
Eren sen beni oradan koru, ben adamı kaldırmaya gideceğim. Görebileceğim mi?
Kardeş kaya.
Marked a location.
Allah şurada bir yerdeyim.
Watch out!
Burada bir cam basayım ben de.
Mustafa siz kalkacak oğlum şimdi.
Ne yapayım kardeş? Bir tanesini baydım da yakınında.
Ya ben baymıştım zaten de orospu çocuğu senin olduğunu aç işte. Ben diğerini baymıştım kamuflajlıyı. Lobideyim ben, dur karıyla sohbet ediyorum, gel sen.
Tamam.
Help!
Adam önüme çıktı.
Watch out! Watch out!
Ağacın, ağacın arkasında.
Watch out!
Şuradaki ağacın arkasında.
Help!
Mol- Molotof yetişmedi.
Aman abim ya. Neyse hadi kendinize iyi bakın birader.
Hadi iyi akşamlar. Lan Ne, ne bak adamlar ya. Yetişecek mi lan?
I got supplies.
Ka- kafamıza kafamıza ettiler ya. Başka hiçbir şey yok.
I got supplies.
Siz, siz kendinize bakın bir önce. <laughs> Zaten şu bu şu oyuncu şey şu oyunu oynay oynuyorum diyenlerin hepsi böyle şey, sadece kıyafet merakına giriyorlar ha. Başka hiçbir şey değil. Karıya, karıya kıza hav falan. Görmüyor musun? Şu İki, iki lafından bir tanesi karı beni şey yapmış. Karı be, şöyle olmuş. La arkadaş git o zaman. Çık git ya. Benim bey- beynimi şey yapıyorsun. Kemiriyorsun. Yani
Watch out! Watch out!
bir görsem bak.
Watch out!
Valla görüşüm yok benim. İkiye ikiyiz. Sağ tepeden geliyor. Tepeden geliyor.
Marked a location.
Oy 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 oy. Çok kötü vurdu. Ona kit yok. Yok. Ben şu burada alışveriş şeyi var değil mi?
I got supplies.
Buradan kit alayım. Helalim var bak. Valla Erkan'ın gitmesini bekliyoruz ya.
We're the best.
<laughs> Aynen.